أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله ve أطعمنا ve وكفانا ve صدق رسول الله ve حبيب الله Muhterem Müslümanlar, yokluğu yaşanmadıkça varlığının değeri bilinmeyen en büyük nimetlerden biri de sudur. Su, Yüce Allah'ın gökyüzünden tertemiz olarak indirdiği temizlik vesilesi kıldığı rahmet ve bereket kaynağıdır. Hutbeme başlarken okuduğum ayet-i kerimede içtiğiniz suya bakmaz mısınız? Onu buluttan siz mi indirdiniz yoksa indiren biz miyiz? Dileseydik onu tuzlu, acı yapardık. O halde şükretmeniz gerekmez mi? Buyrularak suyun Allah'ın büyük bir nimeti olduğu bizlere haber verilmektedir. Aziz müminler, su sadece bireysel bir ihtiyaç değil, aynı zamanda toplumsal bir haktır. Her insanın, hatta bütün canlıların sağlıklı ve yeterli suya erişme hakkı vardır. Zira insanlar suyla hayatlarını sürdürür, Hayvanlar suyla can bulur, bitkiler suyla yeşerir. Su insanın dilediği gibi tüketebileceği sınırsız bir kaynak değildir. İlahi bir emanettir. Sadece bize değil gelecek nesillere de aittir. Bu sebeple suyu dikkatli kullanmak, korumak adilce paylaşmak hepimizin hem dini, hem insani, hem de vicdani bir sorumluluğudur. Suyu ölçüsüzce harcamaksa, yaratılmış her bir canlının hakkını ihlal etmektir. İsraftır, haramdır. Yüce Rabbimiz, وَكُلُوا وَشْرَبُوا وَلَا تُسْرِفُوا اِنَّهُ لَا يُحِبُّ الْمُسْرِفِينَ Yeniniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Buyurmaktadır. Kıymetli Müslümanlar, el yıkarken, diş fırçalarken, tıraş olurken, duş alırken, meyve ve sebzeleri temizlerken gereğinden fazla su tüketmek israftır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abdest alırken suyu fazla kullanan bir sahabiye, akan bir nehirden bile abdest alırken suyu gereksiz kullanmak israf olur. Buyurarak bu hususa dikkatlerimizi çekmektedir. Evde, parkta, bahçede, tarlada, iş yerinde, okulda veya sokakta nerede ve hangi amaçla olursa olsun suyu gereksiz harcamak israftır. Arazi sulamalarında zamana riayet etmemek, sulama sırasında kendi hakkıyla yetinmeyip başkasının suyunu gasp etmek, herkese ait olan suyu kendi menfaati için kaçak kullanmak insanların hakkına girmektir, günahtır. Aşırı kullanım sebebiyle suyun komşularımıza ulaşmasına engel olmak hak ihlalidir vebaldir. Temiz su kaynaklarını zehirli endüstriyel atıklar, kimyasal gübre, ilaçlar ya da çöplerle kirletmek, atık suları arıtma yapmadan nehirlere, göllere ve denizlere boşaltmak, insanların ve canlıların hayatını tehlikeye atmaktır, haramdır. Değerli müminler, kimse benim imkanım var, istediğim kadar su harcar, dilediğim kadar kuyu açarım deme hakkına sahip değildir. Çünkü su, güçle, parayla ya da teknolojiyle elde edilen bir nimet değil, Allah'ın rahmetinin bir tecellisidir. Rabbimiz dilemezse hangi teknoloji suyu gökten indirebilir? O murad etmezse hangi güç suyun, toprağın derinliklerinde kaybolmasına engel olabilir? Nitekim Cenab-ı Hakk'ın uyarısı gayet açıktır. Ul araeytum in asbaha maukum gauran faman yetikum bima in'in ki, söyleyin bakalım. Suyunuz çekilip kayboluverse size kim temiz bir su kaynağı getirebilir? Aziz Müslümanlar, kuraklık, çevre kirliliği ve bilinçsiz tüketim sebebiyle temiz su kaynaklarınız her geçen gün azalıyor. Böylesine bir zamanda bize düşen toprağımız çölleşmeden, ağaçlarımız kurumadan Sularımız yok olmadan gerekli tedbirleri almaktır. Suyumuzu ölçülü ve dengeli kullanmaktır. Suyumuzun bir damlasını dahi israf etmemektir. Su kaynaklarını ve çevresini kirletmemektir. Su kaynaklarımızın korunmasına vesile olacak ağaçlar dikmek, yeni ormanlar oluşturmaktır. Sıcak günlerde hayvanlar için su mekanları ve kapları hazırlamaktır. Yüce Rabbim, dağlarımıza, vadilerimize, ovalarımıza, susuz kalmış arazilerimize ve tüm bölgelerimize bol ve bereketli yağmurlar nasip eylesin. Gökten rahmetini, yerden bereketini eksik etmesin. Sözümüzün sonu hutbeme başlarken okuduğum Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu duası olsun. Bizi yediren, suya kandıran, bizim ihtiyaçlarımızı gideren ve bizi barındıran Allah'a hamdolsun.